Kütüphaneci kız, kütüphaneci kız. Bekle bekle. Bekle lütfen. Bebekle bir yere gitmeden önce bekle. Ya niye benden habersiz gidiyorsun ya? Ay ne var fakir? Zaten çok uzak bir yere gitmiyorum. Bebiş'le birlikte alışverişe gideceğiz. Bak, hem o da heyecanlı. Değil mi Bebiş? Evet baba, ben de heyecanlıyım. Kütüphaneci ablayla gideceğiz, gezeceğiz. Ya Bebiş, gezeceksiniz de. Yani biliyorsunuz, zenginin evini aldık. Zenginin evi benim olduğu için zengin bana takmış durumda. Ya sizin başınıza bir şey gelirse? Ayıp ediyorum baba. Ben öldüm mü ya? Allah Allah ben korurum baba merak etme sen. Kütüphaneci abla bende baba. O iş bende. Ne be kütüphaneci abla? Korurum ben seni. Elbette ki korursun bibiş. Elbette ki. Babam birazcık böyle panik yapıyor. Merak etme fakir. Ya nasıl merak etmem ya? Nasıl merak etmem? Yani sen şimdi arabaya bineceksin ve bebeğimle birlikte gideceksin kütüphaneci kız. Sen bilmiyor musun zengin resmen manyak çıldırmış durumda. Artık fakir olduğu için benden nefret ediyor nefret. Ama ben sana demiştim fakir demiştim. Başkalarının parasını almak kötü. Çocuğuna da kötü örnek alıyorsun demiştim. Yok abla bana kötü örnek olmuyor ki ya. Ben zaten zengin olmak istiyordum yani. Babam bir numara abla. Sen boş ver. Babam zengin olunca güzel oldu. Hem okuldaki çocuklara dava atıyorum baba. Bana da lan bu mı? Eee oğlum benim arabam Bugatti. Tamam işte bana da lan bol. Ulen senin daha ehliyetin yok. Ne yapacaksın lan buyu? Şuna bak. Götünde don var. Kırıcı oluyorsun baba. Kırıcı oluyorsun. Okuldaki fıstıklara hava atardım. Kütüphaneci abla. Kızlar arabalara düşer mi? Elbette ki düşmezler bibiş. Nereden öğreniyorsun sen bunları? Babandan mı? He babam öyle dedi. Demedin mi baba? Kızlar böyle büyük arabalardan, pahalı arabalardan hoşlanıyor diye. Ya oğlum ben ne, ne zaman öyle dedim? <laughs> ya Kütüphaneci kız, <laughs> çocuk karıştırdı karıştırdı. Umarım öyle olmuştur fakir. Ve umarım çocuğa yanlış şeyler öğretmiyorsundur. Neyse ben gidiyorum. Yok öğretmiyorum ya öğretmiyorum. Oğlum niye öyle şeyler yapıyorsun ya? Niye beni rezil ediyorsun ablana? Ne var be? Allah, Allah öyle demedin mi? Lan öyle dediysen bile aramızda aramızda. <laughs> ya kütüphaneci kız, elmasın var mı? Ben sana elmas verebilirim. Şimdi gideceksin ya alışverişe. Merak etme fakir, elmasın var. Bak 64 tane. Ben zaten çok bir şey almayacağım. Üstüme yeni kıyafetler alacağım. Ya bence sen de kıyafet almalısın fakir. Artık sen zengin fakirsin. E, evet haklısın ama ben sadece elmasları olan bir fakirim yani kütüphaneci kız. Ben zengin değilim. Lan o zaman niye diye biniyorsun? Ya kıyafet alacak kadar zengin değilim. O kadar zengin hissetmiyorum ama diye binecek kadar zengin hissediyorum. Ay on ne saçma bir mantık ya fakir. Hiçbir şey anlamadım. Ama neyse gel bakalım bebiş gel. Gidiyoruz gel bakayım böyle. Ya kütüphaneci abla. Manec abla ya beni rezil ediyorsun ya. Okuldan arkadaşlarım görse benimle dalga geçerler. Özellikle de kızlar. Şşş konuşma bakayım. Konuşma. Hangi kızlarmış onlara? Hangi kızlarmış? Kütüphane ablana hiç anlatmıyorsun. Geç bakayım şöyle içeriye. Kızımız yok sana. Kızımız yok. Ya Allah Allah. Niye yokmuş? Niye? Sen babamla takılıyorsun ama. Şşş. Saçmalama, saçmalama. Babanla biz arkadaşız. Arkadaş tamam mı? Fakir ne diyor? Duyuyor musun? E, duyuyorum. Yani haksız da değil ya. Kütüphaneci kız. Ne zamandır bende kalıyorsun? 3, 4, 5, 6. Ben ne zamandır yeni bölüm yapmıyorum ya? Ne bileyim vallahi fakir. O kadar uzun zaman oldu ki unuttum. Evet haklısın. Ben de unuttum. Aa merhabalar. Bölüm birazcık duraksa da biliyorum ama siz de unuttunuz değil mi? Benim Minecraft serim vardı. Fakirin hayatı diye. <laughs> Ve 4, 5, 6 aydır gelmiyordu. Neden? E, çünkü bilmiyorum. Yorumlara da yazıyordunuz ama Pek fırsat bulamadım galiba. <laughs> Birazcık garip oldu. En iyisi ben giriş yapayım. Herkese merhaba arkadaşlar ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 değil sonunda farklı lakin daha önceden kanalda yaptığım bir oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Minecraft evrenine geri döndük ve fakirin hayatına devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere diyeceğim ama sizi bırakın ben bile hatırlamıyorum. Çok manyak şeyler yaşamıştık. Arkadaşlar biliyorsunuz fakir zenginin bütün elmaslarını çalmış ve onun yerine geçmiş. Yani fakir zengin, zenginse fakir olmuştu. Hatta en son yanlış hatırlamıyorsam şu Bugatti ile ilgili manyak olaylar yaşamıştık. Ben hatırlamıyorum, siz hatırlamıyorsunuz. O yüzden ne yapıyoruz? Hep beraber el ele tutuşup Selena Selena diyor. Yok o başka bir şeydi. Sağ üst köşeye gidiyoruz arkadaşlar. Ve oradan en son bölümü izliyoruz. Çünkü Minecraft serisini bundan sonra biraz daha hızlandırmayı düşünüyorum. Şayet siz de istiyorsanız bu videoyu beğenirseniz ben bunu anlarım. Ha derim ki evet Minecraft serisi istiyorlar. <laughs> arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi zengin ve fakirin hayatında maalesef ki başımıza tatsız bir olay geliyor. Başlıktan kapaktan anlamışsınızdır. Bugün Kütüphaneci Kız ve Bebek alışverişe gidecekler. AVM'den bir şeyler alacaklar çünkü paraları var. Lakin bilmiyorlar ki aynı zamanda düşmanları da var. Aslında biliyorlar ama çok da umursamıyorlar. Maalesef ki zengin fakirden bütün servetini nasıl geri alacağını anladı, yolu buldu ve bugün onunla ilgili uygulamaya geçecek. Arkadaşlar, çok manyak bir bölüm bizi bekliyor. Daha fazla uzatmadan istiyorsanız bölüme geçelim. Bakalım neler yaşayacağız. Bu arada Minecraft'ın evrenini ben özlemişim lan. Baksanıza Oğlum çok güzel. Neyse. Hadi başlayalım. Kütüphaneci kız. AVM'ye gidince beni ara tamam mı? Ne olur ne olmaz. Görüntülü ara. Ay fakir ne abarttın sanki savaşa gidiyorum alt üstü AVM'ye gideceğim şehir merkezindeki sakin ol ya. Öyle deme sen yine de beni ara tamam mı ne olur ne olmaz. Endişeleniyorum ya. Yanına koruma vereyim diyeceğim de korumalarımızın arabası yok. Evet efendim yok niye yok? Ne bileyim niye yok Allah Allah alırız bir ara. Neyse kütüphaneci kız. Kendine iyi bak. Ay sen de kendine iyi bak fakir. Sen de kendine iyi bak. Bir saate dönerim hayatım. Ay, hayatım da dedim. Yani dönerim fakir. Aa, hayatım hayatım abla. Pipik. Lütfen ya rezil diyorsun beni. Abla bırak Allah'ını seversen rezillik mezillik diyorsun da babama yürüyorsun sen de. Şşşt. Öyle şeyler denmez. Terbiyesizlik yapma. Fakircim. Görüşürüz hayatım. Görüşürüz. Görüşürüz kütüphaneci kız. Görüşürüz oğlum. Görüşürüz baba. Hadi bakalım biz yokken çapkınlık yapma. Uyy. Kütüphaneci abla, yavaş git ya acelemiz ne? Pekala. Hadi bakalım oğlum zengin. Sen bu zamana kadar boşuna zengin olmadığını şu fakire kanıtla. Paranın yalnızca silahı tutan elde olması gerektiğini ona göster. Ah fakir ah. Sen bu yollarda Giderken ben dönüyordum oğlum. Dönüyordum. Şimdi fakirin o kız arkadaşı buraya gelecek. Yanında çocukla birlikte ben daha sonrasındaysa arabalarının önüne geçip pusu atıp tarayacağım hepsini ve ölecekler. Ya da taramayacağım, rehin alacağım. Daha mantıklı. Yoksa bu fakir bana mal varlığımı geri vermez. Şeytan diyor. Bebekle birlikte hepsini tara ama. Cık cık. Sakin olmam lazım. Sakin zengin, sakin. Öldürmek değil amacımız. Paralarımızı geri almak, değil mi? Biz zekiyiz. Zekiyiz, değil mi? Herhalde. Ha, geliyor galiba. Şşş, saklan, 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 saklan. Gel bakalım kütüphaneci kız. Gel. Sana gününü göstereyim. Ya kütüphaneci abla, doğru söylesene. Sen babama aşık mısın? Ay hayır, Allah Allah. Nereden çıkarttın bebiş? Yok öyle şeyler. Bak babanın yanında da aynı şeyler söylüyorsun. Olmuyor yani, olmuyor. Tamam mı? Ama öyle gibi duruyor. Hayır, değil. Öyle bir şey yok, tamam mı? Sen onları tamamen uyduruyorsun. Ay, ne oluyor be? Ay bu zengin değil mi? Merhabalar kütüphaneci kadın. Ve çocuk. Durun bakalım. Bu bir soygundur. Kımıldarsanız vururum. Anlıyorsunuz değil mi? Ay, ne olur ateş etme zengin ne olur. Anam baba. Şşşt tok tok bağırma kes sesini. Baban sana yardımcı olamaz. Kapa kontağı güzelim ve arabadan yavaşça çık. Sana diyorum çıkmazsan vururum. O telefonu indir. Ay tamam tamam zengin indirdim indirdim. Bebiş bebiş sakin ol sakin ol bebiş. Ne olur. Ne olur zarar verme zengin. Zengin. Kes sesini ve arabadan çık kadın. Çık! Yoksa vururum. Tt tamam. Tamam. Kapımı açıyorum. Sakince kapımı açıp iniyorum. Ne olur ateş etme zengin. Ne olur. Bebiş. Bebiş gel. Zengin. Zengin ne olur? Yapma. Kes sesini kes. Geçin şöyle karşıma. Geç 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 kaç. tamam. Tamam geçtik. Tamam geçtik. Ne olur zarar verme bize. Ne olur? Elmas veririm bak. Elmas veririm. Al. Al ne olur? Al zengin ne olur öldürme bizi. Elmas. Elmas verirsin ha. Elmas. Dalga mı geçiyorsun kızım? Benim elmaslarım zaten. Bebeğin de kafasına sıkarım senin de. Saçma sapan konuşma. Al elmaslarını geri. Tamam. Tamam alıyorum. Ne olur sıkma. Ne olur sıkma. Ne istiyorsun? Ne mi istiyorum? Öncelikle ellerini kaldırmanı. Ay tamam. Tamam kaldırdım. Güzel. Bebek sen de kaldır. Bizde el kaldırmak teslim olmak yoktur koçum. Benim babam her zaman der ki... Teslim olma bebiş. Ulan sen kafayı mı yedin? Şşş. Oyuncak değil lan elimdeki. Kaldır lan. Sık lan sıkabiliyorsan. Bebiş kaldır ellerini lütfen. Zengin zarar verme. Ulan kaldır. Kaldır yoksa... Kütüphaneci kızın kafasına sıkarım. Bebiş. Lütfen kaldır lütfen. Tamam tamam dur. Kütüphaneci ablaya zarar verme. Ha şöyle. Az kaldı bu kızı açlıyordu. Görüyor musun? Senin yüzünden korkudan ağlıyor. <laughs> Yapma. Ağlama kütüphaneci abla ağlama. Ağlayıp da şunu sevindirme. Babam bizi kurtaracaktır. Göreceksin. Yapma ya. Baban kurtaracak ha. Görelim bakalım. Baban kimi kurtarıyormuş. Küçüklük. Görelim. Lan zengin. Hiç akıllanmadın değil mi? Babama yenilmekten hiç akıllanmadın. Usanmadın değil mi? Yok ufaklık. Usanmadım. Ha ben de öyle tahmin etmiştim. Ee kaldırdık ellerimizi ne yapacaksın? Vuracaksın mı? Hayır vurmayacağım. Lakin sizden şu su şişelerini içmenizi isteyeceğim. Al bakayım. Kız. İçin bunları şimdi. İç. Ne, ne var bunların içinde? Şifa var şifa. Sen hiç göreceksin. Abla ne yapacağız? Ha, ne yapacağız? İçeceğiz bibiş. İçeceğiz ne yapalım? Zehir yok değil mi? Öldürmeyeceksin. Merak etme öldürecek olsam çoktan öldürürdüm değil mi? İçin bakayım için. Ay peki o zaman içiyorum. Bebiş sen de hiç zehir olamaz herhalde. İçtim. Ee, ne oldu ya şimdi? Ne oldu? Abla benim uykum geldi. Abla. Ay benim de geldi bebiş. Benim de. Güzel. Demek ki etki etmeye başladı. Birazdan bayılırlar. he. Ee. Ben kötü oldum abla. Gidiyorum galiba. Ay bebiş. Bebiş bende. Ne içirdin lan bizi? Ah. Ah. Öldür onu Batman öldür. Süpermen'i döversin sen döversin. Vur oğlum vur. Kes şunu kes. Lan yemin ediyorum Batman'i izlerken gaza geliyorum. Samuray kılıcıyla milleti doğru yasım geliyor. Yalnız. Bu. Bizim kütüphaneci kız nerede kaldı ya? Allah Allah. Gelmedi lan hala. Bir çıkıp bakalım ya. Nerede kaldı oğlum bunlar? Çoktan gelmiş olmalar lazımdı. Allah Allah. Niye bu kadar uzun sürdü lan? Niye bu kadar uzun sürdü? Korumalar. Oğlum merhabalar. Nerede lan kütüphaneci kızla bebek? Gelmediler mi hala? Hayır efendim gelmediler. Lan nasıl gelmezler oğlum? Çoktan gelmiş olmaları gerekmiyor muydu? Bilemiyorum efendim gelmediler. Allah Allah. Nasıl ya? Nasıl? Lan! Şu kütüphaneci kızın arabası değil mi? Evet efendim. Ne ne arıyor orada? bilmiyoruz efendim. Ulan bilmiyorsanız niye gidip bakmadınız? Ya başına bir şey geldiyse? Yok yok efendim ne gelecek? Ulan ne bileyim ben Allah Allah. İnsan bir gidip bakar. Yürüyün lan korumalar. Yürüyün. Yürü. Gel böyle. Gel. Aptallar ya. İzliyor musunuz oğlum burada ya? Allah Allah. İnsan bir gider bakar. Koşun oğlum koş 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 koş. Allah'ım kütüphaneci kız. Kütüphaneci kız ne oldu ne oldu kütüphaneci kız Kütüphaneci kız Lan Nerede oğlum kütüphaneci kız Bilmiyorum efendim yerde not var Ne notası oğlum bırak şimdi müzik notası mı Efendim nota değil not var not Size not bırakmışlar Ha not bu Oğlum öyle desene Allah Allah ben yanlış anladım ya Atayım şu kılıcı Ne notu lan bu Oğlum kötü bir şey çıkacak gibi lan Okuyun efendim okumadan bilemezsiniz Belki de kütüphaneci kız aşkını ilan etmiştir. E, öyle mi diyorsun? Olur mu öyle? E, yani efendim kız kütüphaneci değil mi? Dumandan haber versin. Kitaba yazmıştır. Doğru diyorsun lan. Sen çok iyimsersin ha. Al sana bir elmas. O zaman ben uzakta okuyayım durun. Ne yazmış bakayım aşkı. Fakir merhaba ben zengin kanalıma hoş. Şaka şaka. Lan bana bak. Tüm elmaslarımı havaalanına silahsız ve korumasız getirmezsen Sevgilini ve bebeği jet motoruna atar. Salata niyetine doğrarım. Şakam yok. Bilirsin. Di diğer sayfada ne diyor acaba? Not. Polise ya da orduya haber verirsen. Kızın ve bebeğin parçalarını. Ordu da bulursun. İl olan ordu evet. Sevgiler. Gerçek zengin. Ulan. Zengin. Zengin paracı ve bebeği kaçırmış. Aa, devrem duydun mu? Nasıl olmuş ya? Allah Allah. Allah ne kötü insanlar var. Ne kötü. Üzülmeyin efendim. Yani sonuçta paralarınızı verirseniz öldürmeyecekmiş. Oha ne diyorsun? Ulan müneccimsin galiba sen. Ulan geri zekalı. Ulan evin önünden kaçırmış evin önünden. Şu kadarcık mesafeden nasıl görmezsiniz lan? Nasıl görmezsiniz? Ee, efendim ne yapabiliriz? Olan oldu. Olan oldu ha? Olan oh. oldu. Öyle mi? Olan oldu. Ah diken battı. Ee, efendim katanayı niye aldınız? Ulan neden olacak? Sizin salaklığınız yüzünden. Aa! Lan kesemiyorum da ya. Anasını satayım oyuncak kılıç. Ulan oğlum siz ne aptal insanlarsınız ya. Ee, efendim biz ne yaptık ya? Lan bir de konuşuyor biz ne yaptık diye. Şu kılığa şu kıyafete bakın ya. Gören de korumasınlar. Hiçbir işe faydaları yok. Ulan zengin. Demek havaalanı ha. Havaalanı. Gideceğin son yer havaalanı. Geliyorum zengin. Göstereceğim sana yalanı dolanı. Şayet kütüphaneci kız ve bebeğin zarar verirsen kılına göreceksin benden arta kalanı. Aa ne güzel oldu lan. Güzel şiir yazdım ha. Benden de kütüphaneci olur. Neyse konu o değil. Ulan Zengin. Ulan Zengin. Bekle beni Zengin geliyorum. Bekle. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün uzunca bir zaman sonra Minecraft'a geri döndük ve dönüşümüz gerçekten efsane oldu. Maalesef ki fakir Gördüğünüz gibi çok büyük bir acı ve yıkım yaşadı. Çünkü Kütüphaneci kız ve bebek zengin tarafından kaçırıldı. Üstelik çok profesyonelce, gördüğünüz gibi yoluna pusu attı ve bebekle kızı kaçırdı. İstediği tek bir şey var. Bütün mal varlığını geri almak. Lakin fakir bu mal varlığından kolay kolay vazgeçmez. Çünkü buraya gelene kadar neler çekti, neler, neler çektiğini bilmiyorsanız hemen sağ üst köşeye tıklayın ve oradan Minecraft serisini rahatlıkla izleyin. Çünkü gerçekten güzel bölümler var. Ve gördüğünüz gibi maalesef ki fakir bu bölümlerden birini yaşamadı bugün. <laughs> Arkadaşlar zengin maalesef ki fakire yalnızca bir seçenek bıraktı. Ya bütün mal varlığımı getirir ve teslim edersin. Kızı ve çocuğu sağ salim alırsın. Ya da ikisini de öldürürüm dedi. Sizce fakir bu teklif karşısında ne yapacak? Bütün mal varlığını zengine geri vermek zorunda kalacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ölsem de satmayacağım. Ölsem de benim devletime güvenim tam. Yanınıza bırakmaz. Yarına kalır ama yanına kalmaz. Türkü sözlerine mi başladık aslanım? Türkü sözlerine mi? Başka bir türkü bilmez misin sen? O bilmez belki ama... Ben bilirim lan Ben bilirim ya. Kaçma lan Kaçma yakalayın şunu Kaçırmayın onu Şerefsiz kaçıyor Kaçırmayın Ben size işte geliyor Özel harekat türküsünü söyleyeyim isterseniz Susturacağı gerek yok aslanlarım Sıkın Sıkın hepsini öldürün Sıkın Hepsinin ölmesini istiyorum Hepsinin Aa, Geldiler işte Aa, Temizleyin lan temizleyin Aa, Oradan da geliyorlar Aslanlarım Pusuya yatmışlar pusuya Hainler pusuya yatmışlar Bombam nerede lan bombam nerede Allah kahretmesin Biriniz bana bomba verin Buyurun amirim aferin Aa, Alın bakalım Pusu Aaaa Başınıza yıkmaya geldik pusularınızı. Başınıza